Çevrimiçi bir topluluk gönderisinde Stray Kids üyesi Felix'in hayran koltuğunda çekilen inanılmaz fotoğraflar ve bu fotoğrafların düzenlemesi büyük ilgi gördü. Fotoğraflar bir reklam veya profesyonel fotoğraf çekimi zannedilebilecek kadar yüksek kaliteliydi ve Felix'in kendine özgü çillerini bile net bir şekilde gösteriyordu. Hayranlar bu özel anın sadece birkaç saniye sürdüğünü düşünerek fotoğrafların bu kadar net ve detaylı çıkmasına şaşırdıklarını dile getirdiler. Fotoğraflar Felix'in Londra'daki B S T Hyde Park Festivali'ndeki performansı sırasında çekildi. yedi saniyelik bir videoda Felix'in diğer hayranlarına su sıkmadan önce yüzüne su döktüğü görülüyor. yetmiş beş binden fazla kişinin katıldığı festivalde çekilen fotoğraflar hayran koltuğundaki kişinin inanılmaz yeteneği nedeniyle övgü topladı. Koreli netizenler şaşkınlıklarını dile getirerek kalabalık bir ortamda böylesine kısa bir anın bu kadar etkileyici bir şekilde nasıl yakalandığını merak ettiler. Çoğu kişi fotoğrafların reklam çekimi olmadığını öğrenince şok oldu. Bazıları ise Felix'in makyajının sudan etkilenmemesine şaşırdığını belirtti. on sekiz Temmuz'da İngiliz plak şirketi Wise Music Group, New Jeans grubunun Bubblegum adlı şarkısının Shack Attack'in Easy Town I Done şarkısından çalıntı olduğunu iddia eden bir dava mektubu gönderdi. Şirket, New Jeans'ten şarkıyı kullanmayı bırakmasını ve iddia ettikleri telif hakkı gelirlerini ödemelerini istedi. Bir rapora göre iddia, yapımcılar Oscar Bell ve Sophie Simons tarafından bestelenen şarkıyla ilgili olarak İngiliz plak şirketinin aldığı çok sayıda şikayeti içeriyor. New Jeans'in şirketi Ador, intihal iddialarını reddetti ve Wise Music Group'tan iddialarını destekleyecek kanıtlar istedi. Ador, şu anda Wise Music Group'tan gelecek cevabı beklediklerini açıkladı. Netizenler birçok kişinin şarkıların benzer olduğunu düşündüğünü belirterek New Jeans hayranlarının grubu nasıl savunacağını merak ettiklerini dile getirdiler. Bazı netizenler bunun bir örnek teşkil edebileceğini belirtse de bestecinin intihal iddiasında bulunması nedeniyle durumun farklı olduğu ortaya çıktı. Bazı kişiler Ailey grubunun Leser afim şarkısının da intihal iddialarıyla karşı karşıya kaldığını ancak New Jeans'in her zaman korunup kollandığını belirterek duruma tepki gösterdi. J Y P Entertainment on sekiz Temmuz'da Stray Kids üyelerinin tamamının şirketle olan sözleşmelerini yenilediğini duyurdu. Açıklamada grubun özel sözleşmelerinin gelecek yıl sona ermesinden önce tüm üyelerin sözleşme yenilemelerini tamamladığı belirtildi. Stray Kids'in küresel müzik pazarındaki benzersiz gücü ve J Y P Entertainment ile olan güvenleri ve geleceğe dair vizyonları sözleşme yenileme kararlarında etkili oldu. Üyeler ayrıca haberi Bubble mesajları aracılığıyla hayranlarıyla paylaşarak bu yenileme ile birlikte inanılmaz zamanlar geçirmeyi dört gözle beklediklerini belirttiler. Stray Kids'e verdikleri sevgi için hayranlarına teşekkür eden grup bu yenilemenin bir hayalin gerçekleşmesi olduğunu söyledi. Sözleşmelerini yenileyerek hayranlarıyla daha uzun süre kalmayı umduklarını belirten Stray Kids, bu haberin geri dönüş zamanlarına yakın olmasından dolayı endişelenecek bir şey olmadığını, çünkü Stray Kids'in daha uzun süre var olacağını ifade etti. Stray Kids'in yanında oldukları sürece hiçbir şeyden korkmadıklarını da sözlerine eklediler. Nate ile yapacakları geri dönüşün Kendilerini daha da heyecanlandırdığını ve bu yenilemenin kendileri için yeni bir başlangıç gibi olduğunu belirttiler. Hayranlar da grubu tebrik ederek gelecekleri için heyecan duyduklarını dile getirdiler. Stray Kids ve J Y P Entertainment arasındaki sözleşme yenilemesiyle birlikte yeni bir sayfa açılırken Stray Kids yeni mini albümleri sekizi on dokuz Temmuz'da Türkiye saatiyle birde, Kore saatiyle on üçte yayınladı.